Memurkent üçüncü etapta oturan yüzlerce ailenin yüzü nihayet gülecek. Memurkent'le TOKİ'nin aralarındaki anlaşmazlık nedeniyle soğuk günlerde battaniye ile ısınan vatandaşların doğalgazı bağlanacak. TOKİ başkanı ile görüşen AK Parti milletvekilleri Enver Yılmaz ve Fatihan Ünal sorunu çözdü. Doğalgazın en geç iki hafta içinde bağlanacağını söyleyen Fatihan Ünal, TOKİ'nin inisiyatif alarak çalışmalara başlayacağını söyledi.
Dün itibariyle e, TOKİ Başkanı'na e, bir e, ziyaret gerçekleştirdik. E, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Enver Yılmaz Bey ile birlikte. E, bu ziyaret sebebimiz de tabii ki Memurkent'in e, üçüncü etabındaki yaşanan doğalgazla ilgili e, sorunla ilgiliydi. Kooperatif yöneticileriyle e, TOKİ'nin e, oraya görevlendirdiği e, emlak yönetimi arasında bir anlaşmazlık söz konusu oldu. Ve burada hukuka da intikal eden bir e, adli süreç de başladı. E, bu adli süreçlerin hiçbirini biz tabii ki e, sonuçlandırmamız mümkün değil. Bu bazen e, uzun zaman da alabileceği gibi yaşanabilecek mağduriyetleri de göz önüne alarak biz burada biraz daha TOKİ'nin inisiyatif alarak bu işi çözümleme yoluna gitmesini talep ettik ve e, bir çözüm önerimiz, e, oraya koyduğumuz çözüm önerisi de kabul gördü ve dolayısıyla bizim hedefimiz e, kışa girerken doğalgazla ilgili sorunun on altı bloğun tamamında çözülmesi yönündeydi. Dolayısıyla bu yönde bir adım atıldı. Ortada bir mali mesele vardı. Bu mali meseleyi biz e, TOKİ ile belli çerçeve içerisinde çözmüş olduk. Burada aslında TOKİ bir inisiyatif alarak, sorumluluğu da üstlenerek burada ciddi bir bence memnuniyet verici adım attı. Bunu da biz takdirle karşılıyoruz. TOKİ Başkanımıza da bütün orada ikamet eden hemşerilerimiz adına teşekkür ediyorum. Çünkü bu adımı atmasaydı, bu iş adli sürecin sonuçlanmasına bırakılsaydı, bu yıl belki bu işi çözmek yine mümkün olmayacaktı. Kısa süre diyoruz. Ben bunu temel, tabii burada fiziki şartlarla ilgili bir mücadele, yani finans konusunu çözdükten sonra geri kalan fiziki şartlarla ilgili bir mesele var. Bu fiziki şartları ben diyeyim bir hafta, siz deyin iki hafta. Yani burada